Uzun yıllar yurt dışında yaşayan Besnili iş adamı Cuma Ekinci, Besni'ye anlamlı bir hizmette bulundu. Geçtiğimiz yıl ihtiyaç sahibi bir ailenin fiyatlarının çok yüksek olması nedeniyle düğün salonu kiralayamadığından etkilenen Ekinci, düğün salonu açmaya karar verdi.
Ben Cuma Ekinci, Besni doğumluyum.
Kendisine ait iki dönümlük bir arazi üzerine yaklaşık iki ay gibi kısa bir sürede çalışmaları tamamlayarak düğün salonunu faaliyete geçiren Ekinci, şehit yakınları, gaziler ve ihtiyaç sahibi ailelere ücretsiz olarak tahsis etmeye başladı.
Dedik ki biz bu adamlara nasıl yardımcı olabiliriz? Ve fiyatların çok yüksek olduğunu.
Kararıyla ilgili olumlu geri dönüşler aldığını aktaran Ekinci, düğün salonunu kısa sürede faaliyete geçireceklerini belirtti.
Gurbetçiyim. Ben memleketimize, vatanımıza geldim birleş, yerleşmeye. İhtiyaç sahiplerinin düğün yapa- yapamayacağını gördüğümüz zaman dedik ki biz bu adamlara nasıl yardımcı olabiliriz? Ve fiyatların çok yüksek olduğundan ihtiyaç sahipleri gerçekten düğün yaparken çok zorlanıyor. Biz de kendi kendimize bir karar aldık. Dedik ki bir düğün salonu kuralım. Ve ihtiyaç sahiplerine bedava olsun. Öksüze, yetime bedava olsun. Şehit çocuklarına, gazi çocuklarına bedava olsun. İnsanlarımız çiftçilikten, esnaflıktan maddi sıkıntı çeken toplumuz. Ben de kendi kendime bir karar aldım. Bir düğün salonu kurmaya, yardımcı olmaya. Elimizden ne geliyorsa da yapmaya hazırız. Efendim biz burayı ortalama bir iki ayda kurduk. Kuramazsınız dediler ama yine de kurduk. Yerin zaten kökü bizimdi. Aklıma böyle bir düşünce gelince de hemen projelendirdim. İşi gücü rast gelsin Besni'nin esnaflarından, çok değerli arkadaşlarımızdan çoğundan da faydasını gördük, yardımseverlerini gördük. Çoğu gelip inşaatta yardım edeni de gördük. Hepsinden ayrı ayrı teşekkür ederim. Emeğe geçenlere daha çok teşekkür ederim. Çoğu fiyatı normal fiyatının çok altında yaptı. Emeğini koydu. İşi gücü rast gelsin. Özellikle Besni'nin esnafına çok çok teşekkür ederim. Bize yardımcı oldukları için. Efendim ihtiyaç sahibi olanlardan tatlısı isteyene tatlı, pasta isteyene pasta, çay kahvesi isteyene çay kahve ikramımız var. Ve ayrıca müzisyen arkadaşlarımız olsun, her türlü yardım etmeye de hazır zaten.